on iki Şubat iki bin yirmi bir Cuma, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya Eyalet İçişleri Bakanları Konferansı Başkanı Strobl, korona kriziyle mücadelede sınırların tekrar kapatılmasının mümkün olduğunu söyledi. C D U'dan Baden-Württemberg İçişleri Bakanı aynı zamanda Funke Medya'ya konuştu. Bu, insanların hayatlarını korumak için son çare olarak gerekli dedi. Ülkenin Çekya ve Avusturya'nın Tirol bölgesi sınırları da on dört Şubat'tan itibaren kapatılıyor. Bu iki bölge riskli ilan edildi. Sadece gelen Alman vatandaşlarına, oturma izni olanlara ve ticari geçişlere izin verilecek. Başbakan Merkel üçüncü dalga uyarısında bulundu. Z D F yayınında kısıtlamaları sonuçları takip ederek akıllıca gevşetmek gerekiyor. Salgını büyük bir üçüncü dalga olmadan atlatıp atlatamayacağımız bize bağlı dedi. Eyaletlerin okulların açma planlarını da cüretkar bir adım olarak tanımladı. Hükümet sözcüsü Seibert ise o kadar temkinli değil. yedi Mart'tan önce de bazı açılımlar olabilir görüşünde. Sağlık Bakanı Spahn vaka sayısının düştüğünü ancak bunun kapsamlı bir gevşeme için yeterli olmadığını söyledi. İnsidans değerinin ellinin altına düşmesi yetmez dedi. İnsidans değeri bugün itibariyle altmış iki. Önceki haftalarda yüz ellilerdeydi. ellinin altına inince açılacağı söyleniyordu. Şimdi altmışlara yaklaşınca ellinin altına inmesi yetmez denmeye başladı. İşverenler Birliği de bunu eleştirdi. Başkan Dulger Funke Medya'ya konuştu. Siyasetçiler halkın güvenini kaybetme tehlikesi altındalar dedi. Bu arada önümüzdeki haftadan itibaren belirti gösteren herkes ücretsiz P C R testi yaptırabilecek. Evde kendi kendine test stratejisini ise Alman yetkililer riskli görüyor. Robert Koch Enstitüsü Başkanı Wieler, korona önlemleri nedeniyle grip vakalarının da azaldığını söyledi. Her sene başında haftada on binlerce grip görülürdü. Bu sene önlemler sayesinde haftada yirmi otuz grip vakası var ifadelerini kullandı. Yeni vaka sayısı dokuz bin sekiz yüz altmış, can kaybı ise beş yüz elli altı. Aşılananların sayısı da üç milyon yedi yüz bini geçti. Hasta Koruma Vakfı aşı sıralamasını ihlal edenlere yaptırım uygulanmasını istedi. Bazı eyaletlerde siyasetçilere ve kamu görevlilerine aşı yapılmış, polislere ve itfaiyecilere aşı yapan yerlerde mevcut. Üçüncü köprüleme yardım paketinin avansları şirketlere ödenmeye başladı. Bunun için iki yüz seksen iki şirketin başvuru yaptığı kaydedildi. Üniversite öğrencileri için de bir acil yardım imkanı var. Bu yardımların yaz döneminde de devam edeceği bildirildi. Bu paranın geri ödenmesi gerekmiyor. yüz ila beş yüz avro arasında bir yardım yapılıyor. Bu konuda öğrencilerin üniversitelerindeki öğrenci işleri ile görüşmeleri gerekiyor. Bakanlık bir taraftan yardım veriyor, diğer taraftan da harçları, yurt paralarını tahsil etmeye devam ediyor. Öğrencilere beş yüz avro verecek devlet. Banka hesap ekstresi istiyor, hiç parası olmasın istiyor. Öğrenciler ölsün, sürünsün istiyor. Peki Lufthansa'ya şuraya buraya on milyar avro kaynak aktarırken siz bu şirketlerin hissedarlarının banka hesap ekstrelerini acaba istediniz mi? Hayır, istemediniz. Hannover Havalimanı'nda Türkiye'den gelen bir yolcunun valizinde on üç bin avroluk altın bulundu. Şimdi hem vergisini ödeyecek, hem ceza ödeyecek, hem de işi gücü bırakıp uğraşacak. Bunu kaçtır söylüyoruz ama maalesef devam ediyor. Altınları geçirme şansınız yok. Valizde hiç yok. Kontrol ederlerse, ki genelde ediyorlar, X-ray'de görülüyor. Siz böyle gümrük memuruyla göz göze gelmeden geçeyim derken onlar zaten şu kırmızı valizliyi bekliyor oluyorlar. Daha evvel görüyorlar. Hangi valizi arayacaklarını da biliyorlar. Nakit para beyan etmeden on binden az olmalı. Yani dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz en fazla. Daha da fazla götürebilirsiniz ama beyan etmeniz lazım gümrükte. Altın ürün olarak kabul ediliyor, para olarak değil. Yanınızda getirdiğiniz toplam ürünlerin bedeli de altın dahil hava yoluyla gelirken en fazla dört yüz otuz olması lazım. Aksi halde ceza ödeyebilirsiniz. Çaydanlığın içine de koysanız, böreğin içine de sarsanız görüyorlar. Çünkü X-ray diye bir cihaz var. Almanya'dan altın belki üç beş kuruşa daha fazla alınır ama en azından başınız ağrımaz. Çalışma Bakanlığı sosyal yardım alan kişilere çocuk başına üç yüz elli avroya kadar bilgisayar ve ekipman desteği verileceğini açıkladı. Dizüstü bilgisayar, tablet ve yazıcı gibi ürünler için başvuru yapılabilecek. Bu konuda Job Center ile görüşmek gerekiyor. Münih'te de ücretsiz dağıtılan maskelerin bir kısmının kusurlu olduğu ortaya çıktı. beş yüz bin maskeden yirmi sekiz bininin değiştirilmesi gündeme geldi. Artık bunlar nasıl değiştirilecek orasını bilemiyoruz. Almanya'nın meşhur karnavalları da birer birer iptal ediliyor. Köln, Düsseldorf, Mainz karnavallarının iptalinin ekonomiye bir buçuk milyar avro maliyetinin olduğu bildirildi. Nürnberg'de de genç bir kadın merkez tren istasyonu bölgesinde eksi on beş derecede bebek dünyaya getirdi. Anne ve bebeği hastaneye kaldırıldı. Allah uzun ömür versin. Acaba adını ne koyacaklar diye düşündüm. Türkiye'de olsa çok yaratıcı isimler ortaya çıkardı. Ondan eminim. Federal Parlamento'da da yeni bir yasal düzenleme var. Buna göre yeni binalarda, yeni inşa edilecek binalarda belirli şartlar altında elektrikli arabalar için şarj istasyonları kurmak zorunlu olacak. Devlet şarj istasyonu kuranlara da teşvik veriyor. Bir de böcekleri korumaya ilişkin yasa kabul edildi. Böcek ilacı kullanımı katı şekilde kontrol edilecek. Çiftçiler tepkili ama hem bu ilaçların sıkıntıları var hem de Çevre Bakanı'nın söylediği bir cümle var. Böcekler olmadan insanlar da yaşayamaz. Her canlının bir fonksiyonu var doğada.
Viyana'da korona protestoları yasaklandı. Polis hafta sonu yapılması planlanan altı mitinge de izin vermedi. Research Affairs'in anketine göre de Avusturyalıların yüzde altmışı hükümetin korona mücadelesinden memnun değil. İktidar partileri de oy kaybediyor. Hollanda'da devriye gezen polisler yerde yatan bir adam gördüler. Cinayet zannedip müdahale etmeye hazırlanıyorlardı ki yaklaşınca bunun bir kardan adam olduğunu fark ettiler. Polis bunu resmi hesaptan duyurdu. Ülkede iki bin ondan itibaren görülen en şiddetli kış yaşanıyor. Hafta başından bu yana acil durum ilan edildi. Fransa Bilim Kurulu ise koronayı atlatan kişilere tek doz aşı yapılmasının yeterli olacağını açıkladı. Fransa bu tavsiyeyi yapan ilk ülke oldu. Ülkede kamusal alanlarda on sekiz yaşın altındakilere başörtüsünün yasaklanmasını isteyen bir de bakan var. Marlene Schiappa, okullarda kız erkek karışık yüzme dersine katılmak istemeyenlerin tıbbi bir nedeninin olması konusunda ısrarlı. Belçika'da da yarından itibaren kuaförler yeniden açılıyor. Sadece randevuyla gidilebilecek. Müşteriler arasında onar dakika havalandırma yapmak mecbur olacak. Camlar açık tutulacak. Tıraş olmak isteyenlere bu nedenle sıkı giyinin uyarısı yapıldı. Maske zaten zorunlu. İngiltere'de mutasyon tartışmaları devam ediyor. Mutasyona Kent varyantı denildi. Uzmanlar bu virüs ilk versiyondan daha hızlı yayıldığı için önümüzdeki dönemlerde salgının hakim virüsü olabilir görüşündeler. Evet, haberler bunlardı. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi bir, on iki sıfır iki yirmi yirmi bir. Bugünün tarihini baştan sona da okusanız, sondan geriye de okusanız aynı. on iki sıfır iki yirmi yirmi bir. Buna dil biliminde palindrom deniyor. Türkçe'de en meşhur örnek ey Edip Adana'da pideye. Soldan sağda, sağdan sola da aynı okunuyor. Bunu birine söylediğinizde hiç unutmaz. Ömür boyu hatırlar. Ey Edip Adana'da pideye. Bir arkadaşım ya bunu bana neden söyledin demişti. Neden ama neden? Bir baktık o da palindrom. Neden ama neden? Baştan sona, sondan başa aynı. O zaman bana daha da kızdı. Bunlara çok takılmamak lazım. Yoksa insan kafayı yer. Takılan biri vardı, bir dahi. Dünyanın en uzun palindromunu yazan insan. Georges Perec, Fransız. Tam yedi bin kelimelik bir palindrom yazdı. Baştan sona, sondan başa aynı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Kayboluş diye bir polisiye roman yazdı. Ve bu romanda hiç E harfi kullanmadı. Tek bir kelimede bile E geçmiyordu. Oysa E Fransızca'da en sık kullanılan harflerden biri. E'siz bir roman yazmak imkansız gibi. Eleştirmenler bunu bir süre fark etmediler bile. Peki neden böyle bir şey yaptın dediler. Perec Yahudiydi.
Tüm ailesini İkinci Dünya Savaşı'nda kaybetmişti. Annesi Auschwitz'te katledildi. Akrabalarının yanında büyütüldü. En çok ihtiyaç duyduğu dönemde annesini babasını kaybeden biri olarak en çok kullanılan, en çok ihtiyaç duyulan harfi kullanmadan roman yazdı. Annesi babası olmadan yaptığı gibi E harfi olmadan da yapabildi. E çocukken kaybettiği ailesinin simgesiydi. Cemal Yardımcı bu kitabı hiç E harfi kullanmadan Türkçe'ye çevirdi. Edebiyatta bir de akrostiş yöntemi var. İlhan Selçuk, Ziverbey Köşkü'nde verdiği ifadede işkence gördüğünü bu şekilde dışarıya anlatabilmişti. Her cümlenin sondan ikinci kelimesinin ilk harfleri birleştirilince asıl mesaj ortaya çıkıyordu. Akrostiş şiir deyince de aklımıza elbette Monna Rosa gelir. Sezai Karakoç üniversite yıllarında yazdığı bu şiiri elli sene boyunca kitap olarak yayımlamadı. Gizliye merak daha da çok olur. İnsanlar bu şiiri daktiloyla, teksirle, fotokopiyle çoğalttılar. Yayımlanmamış bu şiir Türk Edebiyatı'nın en çok okunan şiirlerinden biri oldu. Şiirin kıtalarının ilk harflerini birleştirince Muazzez Akkayam yazıyordu. Bu bir imkansız aşkın şiiriydi. Muazzez Akkaya bir başkasıyla evlenmişti. Sezai Karakoç hiç evlenmedi. Ne bu şiirin ne de uğruna bu şiiri yazdığı kadının hakkında hiç konuşmadı. Geriye okuyan herkesin aşka inancını pekiştirecek bu dizeler kaldı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Hoşça kalın.